Antalya güzel bir şehir ve çok eski bir şehir. Kültür olarak da halıları çok meşhurdur, kültürel. Çünkü burada korsanlar yaşamış, Hititler yaşamış, Romalılar ve Selçuklular yaşamış. Son olarak da Osmanlı ve Türk Cumhuriyeti olarak biz yaşıyoruz. Halı kültürü 2500 sene önce Türkler tarafından önce kilim yapılmış. Sonra halı tek ve çift düğüm. Türk halıları çift düğümdür. İskender Makedon diyorlar ya, Orient Gordişnart diyorlar. Onu şekilde yapılmıştır. Son olarak da cicim tekniğidir. Bu ülkelerde, 26 ülkede anadan kıza çeyizlik olarak ve kültür olarak devam etmiştir. Halı olarak 4 çeşit halımız vardır dünyada. İpek, ipeğe pamuk, ondan sonra yün, yüne pamuk. Bunlar genel olarak bu ülkelerde yapılır ve kilim ve cicim bu şekilde satılır. Turistlere mesela şimdi bambu ipekleri yapılıyor. Önceden el işi ipekler yapılıyordu. Şimdi o kadar yapılmıyor. Çünkü fiyat olarak pahalı ve zaman olarak da biliyorsunuz insan, yeni nesil zamanını orada harcamak istemiyor. Fiyatlar da değişiyor. 3000'den ta 100 bin liraya kadar halılar var. Turistlerden genelde satış oluyor da bu sene o kadar değil bu savaş yüzünden. Yani bu sene gemisini kurtaran kaptandır, öyle diyelim. Allah herkesin yardımcısı olsun. Her zaman bekleriz yani.